Arkadaşlar size şimdi çok güzel bir şey söyleyeceğim. Merhaba demeden girdim. Pardon, merhaba. Arkadaşlar bugün inanılmaz bir şey oldu Brawl Stars'ta. Brawl Stars'ta. Önceden Pam'i çıkarmıştım, çok önceden. Sonra dün gece Pam'i çıkardım.
My tools ain't for fools.
Bu asıl şey olan değil. Değişik olan değil.
Don't be crying.
Sonra sabah uyandım. Brawl Stars'a girdim.
Out of my way, jabroni.
Bir tane kutu açtım. O kutuyu hatta göstereyim. Sabahtan beri kutulardan çıktığı için. Sabahtan beri kutu açıyorum. Şu kutuyu açtım. Şurada büyük kutu yazan altından sonra geleni açtım. Bunu çıkardım. Sonra şuraya gelelim. Şuradaki mega kutu var ya. Ondan da bunu çıkardım. Sonra bu diğerini mi nereden çıkardım? Şurada yine kutu var ya. O kutuyu açtım, Carl'ı çıkardım. Sizce bende mi şans yoksa oyunun yapımcısı yani Supercell mi bana bir kıyak geçti de verdi karakterleri? Siz yazın yorumlara. Hadi bye.